Biz ekmeğimizi yiyeceğiz.
Özgür Bey,
Ya baba ya. Baba ya. <laughs> Ya baba ya. Bu kadar terlenir mi ya?
Vallahi ayıp ediyorsun ya. Ben mi? Bir tanesi var orada Serdar Ortaç çıktı bir de ama Mardin şiveliydi.
Baba yemin ediyorum.
Ha.
Basıyorum basıyorum beni reddediyor.
Yok katılamadı dedi de yani ben de üstüne basılı tuttum katılamadı dedi. Onu anlamadım ben.
Ya uyanır uyanmaz uyanır uyanmaz bunları izleyip kafayı yiyorum ya.
Biz
Şuraya bak ya.
alışacağız Serdar'cığım.
siz de bir ara yukarı çıksanız
Ha o evet.
Bak abi kendini bir hisset abi.
da ev sahibi olarak misafirlere bir hoş geldiniz deseniz.
Ya böyle bir film var mı abi ya?
Aydemir abinin dişi gördün mü?
Baba.
Apse yapmış sağ tarafı. Ya onu öyle o dönem yapıyordu ya. Bir ara kaşını şey yaptı yanlışlıkla berber kesti sonra bütün dünya kaşını öyle yaptı ya. Bir çizik attık dümenden. Bir şey Aydemir'in bak şeye yaklaş dişe sağ tarafındaki diş şiş Aydemir abinin.
Tayfun. Çarp.
Hasta gelmişti sete. Bayağı şişmişti ama ağzı.
Hadi. Ya ne hatıralarım vardır da bize anlatmazsın.
Hmm.
Değil mi?
Yo anlatırım anlatırım ya niye anlatmayayım ki yani. Hani çok güldük ama orada biz. Hepsi no name arkadaşlar ya çoğu oyuncular. Bir şey bilmiyorlar, anlamıyorlar.
Ya havanda olsan.
Bir şey bilmiyorlar, anlamıyorlar mesela anlatıyorsun şöyle şöyle olacak diyor. Onlar diyor ki yandan almak ne, yakın ne abi diyorlar falan. Ya baya baya bir eğlendik ya. Ha, orada güzellik var da çocuk yani o işin aslında onu taşıyan oradaki oynayan çocuklar. Hani biz tamam biz metnini yazdık. İşte oyuncu koçluğu yaptık, yönetmenlere anlattık dedik böyle olacak, şöyle olacak falan ama yani orada abi sıcaklığı veren oradaki arkadaşlar ya. Özellikle Ali abi bak karşılıklı oynadığımız yaklaşık 20-25 senedir Ferhan Şensoy Tiyatrosu'ndadır Ali Çatalbaş. Çok iyi bir oyuncudur. Pardon filminden hatırlarsın Serdar abi.
Ya, evet. Ya yüzüğüne bak ya.
Hala
Aman yüzük diyorum. Küpene bak.
o da ilk defa takılmış bir şey. Küpe.
Ben hep şunu merak ediyorum. Sen bir sahneyi mesela şunu çekiyorsun ya şu kadarını. Atıyorum.
Hı hı.
Evet bilmem ne bilmem ne. O sahneyi çekiyorsun. Olmadı diyelim. Kaç kere en çok çektiğin oldu? 10, 20.
O da Serkan var ya benim şişman arkadaşım yanında. Serkan Şengül.
He he.
Serkan 50 tekrar.
Hadi be.
Kutsal damacana itmen. Yani sabah başladık akşam ezanı okunuyor dedim ara verelim hani. Bir iki tane laf yani hani.
<laughs> 50 tekrar.
Baba, sinema olayı akıl işi değil, değil mi?
Ya bir nevi bir akıl bozukluğu da oluyor hani böyle çok tekrar olduğu için. E sen klipten anlarsın. Mesela klipte de sizin mesela kliplerde de yakın uzak çekim oluyor ya mesela. <laughs> On binler, on binler.
Daha neler var?
Ya bu şey borsa gibi biliyor musun bu? Aldıkça alasın geliyor. Gelin, gelin, gelin. Akıtın, akıtın, akıtın diye. Bak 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 Burak'a bak bak.
Her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor Burak.
Ya bayılıyorum şu şivene. Ulan helal olsun sana be.
Ben biraz daha ince oynuyordum orada. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun falan diye. Sonra Ayhan Kanat diye bir abimiz var bizim. Eski sinemacı Yılmaz Kanat'ın oğlu. Bunlar bir gün Beşiktaş maçından çıkıp gelmişler. Biraz da alkollüler tabii. İşte maçı nasıl kaybeder bilmem ne falan. Ben bunları istemiyorum falan. Bu R'ler M'ler çok fazla bassın diye dedim ki ben Ayhan Kanat oynayacağım. Gece kalktım Ayhan Kanat oldum ben. Ayhan Kanat da filmde bak galeri sahnesinde. Gerçek orijinali benim tipin. Galeri sahnesi var orada.
He.
Galeride şeye gelen adam. Galeriye gelen patron. Bak bak Aydemir abiye bak.
He.
Bak git biraz daha bu sahneden sonra işte bir iki sahne sonra.
Ama bu mix video. Hep değişiyor.
Ha, evet.
Bütün filmler.
G, şimdi GDO'yu çeken bu filmi çeken arkadaşla bir şey yapıyoruz işte Murat Aslan'la.
He.
Şimdi iki tane üç tane iş yapacağız. Bak bunun rejisi çok iyidir mesela. Görüntü, reji, hikayesi.
Abi bilemiyorum işte. Keşke şahit olsun. Keşke senin mesleği yapsaydım ya.
Burada da var mı RTÜK Instagram'da?
E tabii. Instagram'ında <laughs> burada
Vardır abi her yerde diyecek bir şey yok. Ne yapalım?
abi öyle özgürlüğün de sınırı var.
Küfür de bir kültür ama belirli yere kadar işte yani. Belirli bir yerden sonra annenin Amsterdam oldu diyorsun falan filan. Yani hani belirli yerlere kadar gidiyorsun, belirli yerlerde duruyorsun. Burası da öyle. Sinemada mesela hani normal hayatta ben bir insanoğlunun sinirlenip de hani karşılığında nefret ediyorum senden falan deyip böyle Amerikan diyaloglarıyla konuştuğunu görmedim. O buruna doğru yavaş yavaş gelirsen benim o buruna, yamuk burun var ya benim orada kaymış ya burun.
Baba. <laughs> Yok tamam iptal ettim. Baba ne film çekecek misin?
Heh.
Halin kaldı mı yani bu kadar sıkıntıdan sonra?
Film çekeceğiz. Güzel şeyler söylemişsin. Çok selam söylüyorum. Senin böyle çok duacıların var Serdar abi. Çok enteresan ya. Bana etmiyorlar mesela ama sana ediyorlar.
Ya
Evet abi. Değişik. Yani sana beddua eden de var. Dua eden de var. Bana da öyle ama yani bana daha çok makara yapıyorlar benimle. Ya sen öyle bir şey yapmıyorlardır. Çünkü senin hani şeyin yok, o dalın yok diyorsun ya senin tarafa mı geçseydim diye. Benim tarafta makara çok var. Zaten yüzün gülmüyor. Benim tarafta hiç gülmezdi.
Ya.
Sana söyleyeyim yani. Ketenpereye koydum ya ben seni. Ulan Serdar Ortaç gibi hep mutsuz ve yorgunsun. Ulan biraz yüzü gülsün. <laughs> Tamam. Tamam.
Hemen yapayım abi. Baba.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ama buradakilerin yarısı senden geldi.
Bunlar mı? Doğrudur.
Tabii.
Sevenlerim var. Sağ olsunlar. Nereye gitsem bir aşiretim var benim.
Var.
5000 6000 aşirete sahibiz baba.
Var tabii.
<laughs>
Ay korkuyorum küfür çıkacak diye. Buna bayılıyorum ya.
Açsana camını. Camını kırarım. Camını kırarım.
Camını kırar.
Onlar da şey setten çocuklar ya arabayı sürenler. Mesela onu süren setten arkadaş.
He.
Oraya gelecek de duracak da Murat onu çekecek de falan. Çok zor iş abi. Vallahi çok zor. Burası bak orijinal yani hani resim falan değil. Orijinal o Etiler şeyinin orası işte de köprüsünün orası.
Şu arabanın
Zincirlikuyu'nun orada. Bak yönetmen onu gösterirken buraya hazırlıyor işte bak kedinin geçmesini.
he.
Mesela o kedinin çekildiği, atıldığı yer başka bir yer. Normalde o otobanda olsa kedi ölür.
<laughs>
Ondan sonra bekle Emel Müftüoğlu gelsin. Ömür Gedik'le. Senin de mesela bir şarkı geçiyor ya mesela beğenilmiyor, beğeniliyor, kötüydü diyor. Öbür albümü daha iyiydi diyor. Bir geçiş var böyle bir. Garip bir geçiş var hatırlarsan. Uzay boşluğu gibi böyle.
Ama hemen karar veriyor değil mi böyle?
Ha, bu kötü, bu ilk çıktığı zaman böyle bir durum var yani nedense. Mesela sonradan Arap atı derler yani Arap atı gibi açılıyor abi bizim işler.
He.
Mesela 3 sene sonra falan GDO Kara Kedi patladı. <laughs> Sen şeyi okudun ya canlı yayında. Pink Floyd okudun ya en iyi ben söylerim diye.
We don't need no education. Da, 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 da.
Sonra kıyamet şeyleri de göstermeye başladılar videoda. Kıyamet alamet şeyleri var ya videoda. <laughs> Abi
Öyle deme. O çok çalışılmış bir şeydi yani.
ya çalışılmış da yeni nesil <laughs> seni öyle anlamıyor ki işte anladın mı? Bütün mesele bu. Bir gençlik var, başka bir gençlik var.
Ha,
Gelip giden gençlik var.
bütün sözleri attığımı biliyorsun değil mi orada? Salladığımı.
<laughs> Öyle mi? İngilizce,
Ama çok güzel sallamışım bence.
İngilizce bak
Zannediyor. Alın size rakımsı şeyler.
bak bak.
Peki bu ne demek?
Rakımsı şeyler.
Alın size rakımsız şeyler. Bu ne abi?
Bak bak şimdi en iyi mizahım bura bak işte bak.
Söylerim kalk ayağa. Abi. Kaldır elleri.
Dur bak.
Like lovers, like sarcasm. Like a lover, like sarcasm. Bu videodan sonra bana ne oldu biliyor musun?
Ne? <laughs> Yoğun bakım.
Ha, Pink Floyd'un gitaristi hala hayatta. Twitter'dan bu videoyu paylaştı. Bütün Amerika'ya, dünyaya.
Kıyamet kıyamet diye. <laughs>
Hayır şey, The Wall'un Arapçası diye. <laughs> Vallahi. <laughs> Ama orada da meşhur oldum baba.
Sen bilmezken Arapçayı öğrendin mi peki şarkıda? Bak o da güzelmiş.
Ya yok Arapça yok da işte benim
Ben bence tişörtten sana söyleyeyim. Bayrampaşa.
tişörtten baba, o tişört çok önemli ya.
Of. Of.
Vallahi kaçta kalktın?
Serdar tam duyamadım. Bak ha bugün ben 12 12 buçuk gibi falan kalkıyorum.
Ay
Akşam 8'de uyandın sen değil mi akşam?
ben 12.30'da yattım.
Ha.
Uyuyamıyorum. İlaç falan da kesmiyor. Ne kalıyor? Stelyo ile konuşuyorum abi diyorum. Sen de uyuyamıyorsun. İlaç öner. Yok abi ilaç diyor. Nasıl uyunur abi?
Abi sizin gece değil mi hayat? Gece hayatından kalma bunlar. Stelyon da öyle.
He, olabilir.
Sizin denge mesela oraya çalışıyor ya işte mesela 12'den sonra işte. Yani şey gibi işte ya işte kulüp işletenler gibi mesela onlar da hiç D vitamini görmüyor. Mesela bak bu hastalığın da D vitamini eksikliğinden olduğunu söylüyorlar. En azından kendine bir şey al. D vitamini iğneleri var ya şu içilen. Onlardan falan al yani. D vitaminini kaybediyorsun çünkü. Sizinkiler gündüz şeyinde uyuyamıyorlar abi. Güneşli falan karanlık odada uyuyorlar. Yani zombi gibisiniz ya. Şey Drakula gibi abi.
<laughs>
Anladın mı? Hani hiç güneş görmeyecek bilmem ne falan. E bu da gece hayatından kaynaklanıyor.
Ya Şafak abi.
Buradaki o bekçi şöhret oldu ya.
Biliyorsun ya.
Siz dua edin de benim ayağım düştü.
Ulan kaç beni kedi kılığına soktun. Maymun gibi dolaştırıyorsun.
Benden önce bu kedi olayını sen yapmışsın. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Ben niye kuyruğundan çekiyorum kızı ki? Hem kuyruğu var, hem de kuyruğundan çekiyorum.
Babacığım çektiğim Miss Türkiye.
Gittin.
Miss Türkiye onlar şey mi?
Ha?
Birinciler mi? Türkiye güzelleri mi onlar?
Hayır, benim dansçılar kedi kıyafeti giydirdim. Şarkı kedi diye.
Ha.
Seninkinden yani. Ama benimki müzik tarafı. Neyse dur dur.
Bizimkine baksana Aydemir abi o da.
Farkında değil misin?
Mandarake gibi.
Tamam beyler tamam. Sabri abi. Sen ne dersen haklısın Sabri abi.
Ne dersen haklısın abi.
Bana bak Özgür. Bu dünyada boşuna yaşıyorsun.
Ben şey seviyorum abi, Mustafa Keser seviyorum.
Hmm. Ha, sende yok mu senin söylediğin?
Benim söylediğim yok ama sana
Mustafa Keser'den de iyi organ mafyası olur ha biliyor musun?
niye?
Niye?
Tip itibariyle böyle. Kabadayı oynasa böyle güzel organ mafyası olur ondan.
Hadi gel.
Kardeş ne haber diye. Tabii tabii.
Hadi ya. Perşembe gününde çeşme başında gözüm bir ala göz hanıma düştü, kaşın oynattı gözüyle güldü. Gülen de gadası canıma düştü. Hatırlar mısın onu? Dönerem ozan gibi.
Sözleri bu olmasa da ama şey tonlama ona yakın.
Bir dakika.
<laughs> Canıma düştü falan. Biraz göz şöhret oldu uzun havada.
Gene mi salladım? Bir dakika abi. Bir dakika abi. Bunu asla asla bunu kabul etmiyorum.
Derdi de kanlıyam.
Hanım sen.
Böyle yandan yandan
Hanım Allah aşkına devam. Hanım sen dertlisen ben yaralıyam. Hanım
yandan yandan yandan
dedi nişanlıyam.
dedim şanlıyam. Özgem alıyam, hanlıyam, kırıl. Perşembe günüyle Ayas Hanım, Es Hanım kuru fasulyeyle uyuyor ki.